İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir işkembe çorbası tarifiyle geldim. Ünlü çorbacılardaki gibi birebir olan bu çorbayı evinizde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz tekrar. Öncelikle yine her zaman söylediğim gibi sakatat ürünlerinde, bütün yemeklerde olduğu gibi sakatat ürünlerinde de hijyen çok önemlidir. Bundan dolayı sakatatınızı alacağınız yer sakatatçı çok önemlidir. Güvendiğiniz, bildiğiniz bir yerden alın. Size tazeliğini ve tazeliğini garanti edebilecek bir yerden alın. Ben yaklaşık 1,5 kilo kadar işkembemi güzelce böyle suyun içerisinde 3-4 kere yine suyu değiştirerek biraz içinde bekletip böyle ovalayarak ilk kokusunu aldım. Bu işlemi yapmamın sebebi işkembenin üzerinde kalacak herhangi bir kimyasal atığın ya da kokunun, o bekleme kokusunun gitmesi. Bunun için bu uzun işlemi yapıyorum. Yani 3-4 kere suyunu değiştirip böyle sürekli ovalayarak o kokusunu bir kısmını alıyorum. Daha sonra ilk haşlama işlemini yapmadan önce böyle küçük parçalara ayırıyorum ki haşlandıktan sonra doğramak kolay olsun. Tüm olarak haşlarsanız da olur ama onu çıkarttıktan sonra doğramak zor. Tekrar böyle küçük parçalara ayırmak zor. Bundan dolayı ben haşlamadan önce böyle küçük parçalara ayırıyorum. Güzelce düdüklü tenceremin içerisine alıyorum. İşkembeyi düdüklü tencereye aldıktan sonra ocağa koyduğum zaman üzerine yine aynı bütün sakatatlarda yaptığım gibi, paçada da yaptığım gibi ilk önce böyle bir kaynar su döküyorum. Böyle bir fokurdatıyorum. Kaynamaya başladığı an böyle çok kaynatmadan gördüğünüz gibi işkembelerimi içerisinden çıkartıp aynı paçada yaptığım gibi tenceredeki suyu boşaltıyorum. Tenceremi güzelce tekrar yıkıyorum. Dediğim gibi ne yaparsanız yapın o koku tencerenin içerisinde kalır. Bu yüzden yıkamanızı tavsiye ederim. İlk önce güzelce yıkayarak kokusunu aldım. En az 3-4 su değiştirerek yıkayarak kokusunu aldım. İkinci olarak da böyle kaynar suya koyup direkt o suyu döküp kokusunu aldım. Bu şekilde işkembenizin hiç kokusu kalmaz ve mis gibi pişer. Üzerinde de artık kalmaz. Tekrar üzerine kaynar su koyuyorum. Üzerine geçecek kadar düdüklümü alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Ben videoda bu kemiklerimi koymadım ama yani aslında lokantalarda, yani çorbacılarda bu işkembenin içerisine kemik suyu konur. Ben videoda koymayı unutmuşum, onu sizinle paylaşmayı unutmuşum. Böyle aynı kemiklerimi de yıkadıktan sonra güzelce tencereye aldım. Yine ona böyle su koydum. O da böyle kaynayınca kemiklerimi içerisinden çıkarttım. Gördüğünüz gibi bakın içerisindeki bütün o kırmızı sıvı akıyor.
Temiz temiz tekrar su dolduruyorum. Kaynadığı zaman üzerine köpüğü çıkarsa onun olsun. Zaten çok fazla çıkmıyor. Bakın yanında gördüğünüz gibi tertemiz oluyor. Çünkü siz ilk suyunu döktüğünüz için ve güzelce yıkadığınız için çok fazla bir artık kalmıyor. Güzelce işkembelerimi tencereden aldım. Suyunu güzelce süzerek koydum. Suyu gördüğünüz gibi yine bu az bir su kalıyor. Çok yoğun bir su kalıyor. Ve gördüğünüz gibi yine süt gibi, yani içerisine tuz ve limon koymadığım halde yine süt gibi. Bunu biraz paçadan farklı yapacağım terbiyesini. Normalde aynı terbiyeyi yapıyorum. Fakat buna kemik suyu eklediğim için terbiyede ufak bir farklılık yapacağım. Gördüğünüz gibi kemik suyunu da güzelce süzdürdüm. Ben kuzu kemiği kullanıyorum. Dana kemiği kullanmıyorum. Kuzu kemiği daha hafif. Dana kemiği işkembeye biraz ağır geliyor benim damak tadıma göre. Sizin böyle kemik suyu çıkartamayacaksanız hazır kemik suyu da kullanabilirsiniz. Dolabınıza çıkartmış olduğunuz kemik suyu varsa onu da kullanabilirsiniz. Yani hiç kemik suyu kullanmadan da yapabilirsiniz ama dediğim gibi ünlü çorbacılardaki işkembelerin, kellenin, paçanın lezzetli olmasının sebebi böyle kemik sularını eklemektir. Çok sıcak, gördüğünüz gibi çok sıcak doğramaya çalışıyorum. Hemencecik sıcak sıcak. Pişmiş, yumuşacık. Tadına bakabilirsiniz. Bakıp da öyle bakın, sert bırakmayın. Doğradığımın hepsini suyun içerisine aldım. Şu anda tane miktarı su miktarından fazla. Biraz üzerine sıcak su koyarak seyreltiyorum. Kaynamaya başlayacağı zaman terbiyesini vereceğim. Burada paçadan farklı olarak limon suyunu ekledim. Çünkü çorbamı beyazlaştırmam lazım. Sebebi de kemik suyu beyaz olsa da işkembenin kendi suyuna göre biraz daha rengi koyudur. Bundan dolayı terbiyeyi vermeden önce çorbamın beyazlaşması için yarım limon suyu kadar limon ekleyip beyazlığını sağlıyorum. Yoksa daha koyu görünümlü bir çorba olur. Bu yüzden limonu önceden ekledim. Paçada eklememiştim. Çünkü ona kemik suyu koymadım. Gördüğünüz gibi yine dediğim gibi içerisine katacağınız terbiyenin, yoğurdunun lezzeti bile çorbanın lezzetini değiştirir. 1,5 kilo kadar işkembeye bir tepeleme kaşık dolusu un, yine bir tepeleme yoğurt koydum. Güzelce çırptım yine. Bu biraz koyu oluyor. Sıcak kaynar su koymadan önce hafif su ekleyerek terbiyemi açtım. Burada terbiyeyi çok iyi çırpmanız lazım topak olmasın diye. Daha sonra iyice çırpılmış bu terbiyenin içerisine sıcak su koyacağız. Sarımsaklarımı hazırladım. Ben Taşköprü sarımsağı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi hiç kabuğunu soymadan direkt Kabın içerisine aldım. Buna biraz tuz ve su ekleyerek o işkembecilerdeki hazır soslar vardır. Sarımsak sosu önünüze gelir. Onu hazırlamış oldum. Onu da temelinde böyle dövülmüş sarımsak, tuz ve sudan oluşur. Çorbaya karışması kolay olur. Çorbam kaynadı. Fokurdayınca hemen üzerinden 1-2 kepçe alarak terbiyemi açtım. Terbiyemi yine çorbamın içerisine ağır ağır ekleyeceğim kesilmemesi için. Çünkü limon da koydum. Yavaş yavaş ekleyeceğim ve bu terbiyeyi güzelce yedireceğim. Burada çok çorbayı koyu yapmayın. Böyle tavuk suyu çorbası gibi ya da diğer kremalı çorbalar gibi ağır olmayacak. Ağır olunca tadı bozuluyor. Bundan dolayı terbiyeyi mümkün olduğu kadar rengini beyazlatıp çok hafif bir kıvam verecek kadar yapmak yeterli. Biraz sıvı yağ ekledim üzerine. Güzelce yine böyle fokur fokur kaynattım. Yalnızca bu çorbayı böyle koyup saatlerce kaynatmayın. Yani kaynayıp çorbanın suyu kıvam alıp alana kadar pişirmeniz yeterli. Tuzunu da ekledim. Çünkü eğer böyle bırakıp kendi kendine kaynamaya bırakırsanız çorba zamanla bu beyazlığını kaybedip kahverengi bir yapıya doğru dönüşür. Bunun için çorbanızı yeterli kadar kaynatın, kıvamını kaçırtmayın. Ben güzelce yanına söğüş taze ekmekle servis ettim. Gördüğünüz gibi sarımsağını, sirkesini, pul biberini üzerine koydum. Ben limonun içine kattığım için fazladan limon eklemedim. Yerken ekleniyor. Damak zevkine göre ekleniyor. Pul biber de öyle damak zevkine göredir. Çok lezzetli olan bu çorbayı yapmanızı tavsiye ederim. Ünlü çorbacılardan hiçbir farkı yoktur. Onlar kadar lezzetlidir. En azından evde yaptığınız için hijyendir. Afiyet olsun, esen kalın.